Merhaba Doktor Tesisat ailesi. Bugünkü konumuz uzun süzgeçler. Ve DM'den devamlı koku koku koku. Bakın arkadaşlar, yeni yaptıracaklar ya da bu konuda şikayet olanlar. Uzun süzgeç koydurmak istiyorsanız uzun süzgeçlerimizde S denilen bir olay var. Bu S şurada suyu bekletir. Bunu teraziye de koyduğu sürece ustanın bunu yaşamazsınız. Ama bu şekilde koyarsa tabii ki bu S denilen olay olmaz. İkinci, biraz lanet bir şey. O yüzden bu kapağı koyarken bir tarafta illaki boşluk bırakın ki bir daha sıkıntı çekmeyin. İkinci işlemimiz, burada bunun kapağı var. Bakın. Su aktığı zaman, pislik geldiği zaman burayı açar, kapatır, açar, kapatır. Bu da kokuyu, haşereyi vesaireyi keser. Yani bu tarz videolar için beni takipte kalın. Ve YouTube'da Doktor Tesisat'ı abone olmayı unutmayın. Orada daha uzun detaylı halleri videolarımız gelecektir. Teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın.